sekizinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa kırk beş. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekiz. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa kırk beş cevapları Anka Yayınevi. Etkinlik. Yüce Allah, C C şöyle buyuruyor. Bunlardan önce Nuh kavmi, De kavmi, Kazıklı Firavun, Semid kavmi, L T kavmi ve Eyke halkı, bütün bu topluluklar ısrarla gerçeği yalanlamışlardı. Hepsi de elçileri yalancılıkla suçladılar, bu yüzden de kendilerini cezalandırmam hak oldu. Bunlar da şimdi, bir daha geri dönüşe imkan bırakmayacak olan korkunç bir sesi, yalnızca bunu beklemektedirler. Onlar, alaycı bir tavırla, Rabbimiz, hesap gününden önce payımıza düşen azabı hemen şimdi ver, dediler. S D Suresi on iki on altı Ayetler. Yukarıdaki ayetleri okuyunuz. Bu ayetlerde hangi kişi ve topluluklardan söz edilmektedir? Belirleyip aşağıdaki şemaya yazınız. Cevap: İnkarcı kişi ve topluluklar. Nuh kavmi, D kavmi, Kazıklı Firavun, Semid kavmi, L T kavmi ve Eyke halkı. Ayetlerde sözü edilen kişi ve topluluklar niçin cezalandırılmıştır? Düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Cevap: Araplara, kendilerinin de az çok bilgi sahibi olduğu geçmişin bazı inkarcı topluluklarının başına gelenler hatırlatılmakta ve uyarılar yapılmaktadır. Geçmişte maddi ve dünyev güçlerine güvenerek inkar ve kötülüklere dalan, üstelik kendilerini kurtarmak için gönderilmiş peygamberleri yalancılıkla suçlayanlar mutlaka cezalandırılmıştır. Bu bir ilahi yasadır. Sünnetullah sekiz. Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa kırk beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.